Bölüken.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün tarihi bir gün, iki önemli tarihin yıl dönümü. Birincisi, Türkiye demokrasi tarihinde bir utanç abidesi olarak duran postmodern bir darbenin yirmi sekiz Şubat darbesinin yıl dönümü. Halkların Demokratik Partisi olarak bir kez daha bu darbeyi açık bir şekilde kınadığımızı ifade ediyoruz. Bir diğer yıl dönümü de yirmi sekiz Şubat iki bin on beş tarihinde bu militarist cumhuriyeti demokratik bir cumhuriyete evriltmek üzere çözüm süreci boyunca yapmış olduğumuz bütün çalışmalarımızı özetlediğimiz Dolmabahçe Mutabakatı'nın kamuoyuna açıklandığı günün yıl dönümü. Demokratik cumhuriyeti sağlayacak olan Dolmabahçe Mutabakatı'nı da buradan yine H D P olarak selamladığımızı ifade etmek istiyoruz. yirmi sekiz Şubat'ın o utanç verici kararlarını burada okuyacak değilim. Bu meclise o haksızlığı yapmak istemiyorum. Her biriniz eminim ki o utanç sayfalarında, maddelerinde neler yazıldığını biliyorsunuz. Ama Dolmabahçe Mutabakatı'ndaki o on maddelik demokrasi manifestosunu buradan mümkün olduğunca özetlemeye çalışayım. Hangi milletvekili o mutabakatın hangi maddesine karşı çıkıyor, gelip buradan ifade etsin isteriz. Türkiye'yi tamamen demokratikleştirecek, militarist bir cumhuriyet yerine demokratik bir cumhuriyeti önceleyecek, Kürt meselesi, Alevi meselesi, inançlar meselesi, kadın özgürlüğü, ekoloji, ekonomi meselelerinin tamamını çözecek o manifestonun maddeleri şunlardı. Bir, demokratik siyasetin tanımı ve içeriği. İki, demokratik çözümün ulusal ve yerel boyutlarının tanımlanması. Üç, özgür vatandaşlığın yasal ve demokratik güvenceleri. Dört, demokratik siyasetin devlet ve toplumla ilişkisi ve bunun kurumsallaşmasına yönelik baskılar. Beş, çözüm sürecinin sosyoekonomik boyutları. Altı, çözüm sürecinde demokrasi güvenlik ilişkisinin kamu düzenini ve özgürlükleri koruyacak şekilde ele alınması. Yedi, kadın kültür ve ekoloji sorunlarının yasal çözümleri ve güvenceleri. Sekiz, kimlik kavramı tanımı ve tanımlanmasına dönük çoğulcu demokratik anlayışın geliştirilmesi. Dokuz, demokratik cumhuriyet, ortak vatan ve milletin demokratik ölçütlerle tanımlanması, çoğul demokratik sistem içinde yasal ve anayasal güvencelere kavuşturulması. On, bütün bu demokratik ve hamle ve dönüşümleri içselleştirmeyi hedefleyen yeni bir anayasa. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi Türkiye'yi demokratikleştirecek bir manifestoyu reddeden A K P hükümeti maalesef yirmi sekiz Şubat darbecilerle ortaklaştığı için, yeni bir darbe hukukunu devreye koyduğu için bugün her türlü sorunu yaşamaya devam ediyoruz. Bugün A K P Gladio yapılarıyla, Ergenekoncularla, darbecilerle kol kola Türkiye'nin temel politikalarını ele almaktadır. Bugün Doğu Perinçek gibi bir anlayış ve zihniyet A K P hükümetinin Kürt meselesi başta olmak üzere temel politikalarına yön vermektedir. Yine aynı darbeci mantığın özellikle bir saray darbesiyle beraber güçlendirildiğini ifade etmek istiyoruz. Yani bugün geldiğimiz aşamada Demokratik Cumhuriyet teklifini reddeden A K P yirmi sekiz Şubat darbesini saray darbesiyle güçlendirilmiş bir darbe konsepti şeklinde sahaya sürmektedir. O nedenle sokağa çıkma yasakları hukuksuz bir şekilde uygulanıyor. O nedenle her gün gençlerin ölümüne neden olacak toplumsal gösteri hakkına müdahale ediliyor. O nedenle basın özgürlüğü üzerinde adeta terör estiriliyor. Bütün bunlar bu darbeci mantığın yansıması. Bakın iki gün önce açılış konuşmasında Cumhurbaşkanı sözcüsünün parlamentonun iradesini yok sayan o açıklamasını ifade etmiştim. A K P'li yetkililer körü körüne çıkıp o açıklamayı savundular. Ama bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisi bile o açıklamayı tekzip etmek zorunda kaldı. Ama tekzip ettiği saat, saatte de Anayasa Mahkemesi'nin kararını tanımıyorum, mahkemenin de tanımaması gerekir diyerek yeni bir darbenin yirmi sekiz Şubat'ta devreye girdiğini açık bir şekilde ilan etti. Alın size darbe işte. Anayasa Mahkemesi'nin kararını tanımıyorsan, saygı duymuyorum diyorsan, mahkemeye çağrı yapıyorsan bunun adı Ak yirmi sekiz Şubat darbesidir. Bu kadar nettir. Bakın bütçe konuşmasında Davutoğlu, Başbakan Davutoğlu şunu demişti. Artık Tayyip Erdoğan efsanevi lider, yeni lider benim demişti. Biz de öyle olmasını umardık. Yani efsanevi biraz geçmişte kalan, kendi alanını belirleyen, siyasete müdahale etmeyen demekti. Ama görüyoruz ki bu tanım kesinlikle doğru.
Sayın Baluken teşekkür ederim. Sayın Baluken teşekkür ederim.
Bakın ben öncelikle bu kürsüden özellikle bizi bugüne kadar darbelere karşı diklenmeden dik durmuş, millet iradesini öne çıkarmış ve milletimizin rızası hilafına hiçbir şekilde hiçbir işin içerisinde bulunmayacağımızı deklare etmiş ve darbelerin bizzat Sarı Kız, Ay Işığı, Yakamoz, yirmi yedi Nisan e-muhtırası da dahil olmak üzere bizzat da yaşamış, yirmi sekiz Şubat süreci de dahil olmak üzere yaşamış birisi olarak bu ithamları topyekün reddettiğimizi özellikle belirtmek istiyorum.
Ve ikinci bir itirazım da şuna olacak ki, biraz evvel de konuşmalarınızda vurguladığınız şekilde baskı ve tehditlerle kazanılan belediyelerin imkanlarıyla kazılan çukurlara, yollara, bombalar döşeyenlere, barikat kuranlara, ayrım yapmadan asker, sivil, sivili öldürmek suretiyle eli kanlı teröristlere yönelik operasyonları da bir darbe olarak kınamanı, beyan etmenizi özellikle kınadığımı belirtiyorum.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Bunların hepsi bir akıl tutulması, bir akıl akıl tutulmasıdır. Özellikle söylüyorum. Biraz evvel oturulan yerde de aynı ve benzer ifadeler kullandı. Bu terörle mücadeledir ve siviller zarar görmesin diye söylenmektedir. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın Anayasa Mahkemesi üzerinden verilmiş kararındaki ifadesini de aynen şöyle okuyorum. Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karara sessiz kalırım ama onu kabul etmek durumunda değilim. Bakın bu kürsüde, bu kürsüde verdiği karara uymuyorum ve saygı duymuyorum diyor. Haksız mı arkadaşlar? Sonuna kadar haklı. Söylediği ifadeye aynen de katılıyorum. Şunun için katılıyorum. Yerel mahkeme daha kararını vermeden Anayasa Mahkemesi bu konuda kararını verecek. Ondan sonra da gelip burada darbe ve darbe zihniyetlerini savunacaksınız. Buna da Cumhur'un başı olarak Cumhurbaşkanı'nda bizim de sessiz kalmamızı bekliyorsanız yanılıyorsunuz. Her türlü darbeyle ve darbe zihniyetiyle mücadele ettik, etmeye de devam edeceğiz. Evet, Anayasa Mahkemesi'nin kararına ben
Teşekkür. Bir dakika dur. Teşekkür ederim Sayın İnceöz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sürem yetmemişti ama okuyayım bakın. Anayasa Mahkemesi bu şekilde karar vermiş olabilir. Karara sadece sessiz kalırım ama onu kabul etmek zorunda değilim. Verdiği karara uymuyorum, saygı da duymuyorum. Sen saygı duymuyorsan Cumhurbaşkanı olarak yetmiş sekiz milyonun saygı duymasını ya da kabul etmesini nasıl beklersin? Anayasa Mahkemesi'nin kararına ben uymuyorum demek açık bir darbe değil midir? Eğer, eğer Sulh Ceza Mahkemesi o karara direnmiş olsaydı Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar boşa çıkacaktı. Yani mahkemeye çağrı yapıyor. Anayasa Mahkemesi'nin kararına niye direnmediniz diyor. Bunun adı açık bir darbedir. Yargıya bu şekilde müdahale açık bir darbe zihniyetidir. Biz buradan açık şekilde vurguladık. yirmi sekiz Şubatçılarla kol kola yürümüyor musunuz? Ergenekon'la, Gladio'yla, Doğu Perinçek ve çevresiyle, çeteleriyle kol kola savaş yürütmüyor musunuz? Açıkça ortada. Bakın Sayın Arınç'ın dün yaptığı açıklamalar var. Diyor ki biz kokteyllere gittiğimizde Allah bize sabır versin der, iki kişi bir köşeye çekilir, bize bakışlarını izlerdik. Peki ne yapıyordunuz yani siz? Niye içinize sindiriyordunuz? Niye bugüne kadar yasal düzenleme yapmadınız? Siz Allah sabır versin diye sabır çektiğiniz insanları şu anda genelgelerle güçlendiriyorsunuz. Bakın, cadı avını, cadı avını önceleyen o genelgelere bir tek irtica kelimesi eklendiğinde siz de o darbenin hedefi olacaksınız. Şu anda darbe sizin açınızdan da bir tek kelimenin ucunda. O genelgelere irtica yazıldığı an sizin açınızdan da artık çok geç olacak. Diğer taraftan yedi Haziran seçimine yapılan darbe ortada. Yani özetle karargah darbesine saray darbesi eklenmişti.